Azerbaycan'dan buraya kaç saat sürdü?
Azerbaycan'dan buraya İstanbul'a aktarmalı uçuşla geldik. İstanbul'a geldik, daha sonra Çukurova'ya geldik. 3 saat, toplamda 4 saat 10 dakika kadar sürdü.
Peki yolculukta uyuma imkanı buldun mu?
Ee, çok kısa yarım saat İstanbul Havalimanı'nda kestirebildim.
Şey uçakta gelirken
Hayır, uçakta uyuyamadım.
uçakta uyuyamadınız.
Hayır.
Şimdi e, bir saniye bekleteceğim. Emine Hanım, Emine Hanım. Bu taraf, bu taraftan. Şimdi bu tasarladığımız uçak koltukları için bir uyku yastığı. Çeker misiniz?
Tabii ki. Seve seve.
Çekiyor zaten. Şimdi şu anda boynunuzu tam destekledi mi? Rahat mı?
Evet, gayet rahat.
Şimdi uçakta yatmak istediğiniz zaman yaslayabilirsiniz kafanızı.
Çok güzelmiş. Gerçekten çok rahat. Aslında arkadaşlarım e, yastık almışlar Ukrayna tarafından fakat onlar çok rahatsız. Böyle uyumak zorundasınız. Ama bu tam destekliyor.
Değil mi?
Evet, gayet rahat.
Tercih eder misiniz?
Evet.
O zaman bir işe.
Türk Hava Yolları'na bence duyurmamız gerek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi günleriniz olsun sizlere de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.